Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İran, iç işlerine müdahale olarak nitelediği Avrupa Birliği'nin yaptırımlarına karşılık vereceğini duyurdu. İran, Mahsa Emini'nin ölümü ve ardından ülkede başlayan protestolarla ilgili Avrupa Birliği'nin ilgili yetkililere yönelik yaptırım kararını iç işlerine müdahale olarak değerlendirirken, karşılık olarak Avrupalı kişi ve kurumlara yaptırım uygulayacağını açıkladı. İran Dışişleri Bakanlığı yazılı açıklamasında, AB Konseyi'nin bazı İranlı yetkililere yönelik yaptırım kararını, uluslararası hukukun açık bir ihlali ve İran'ın iç işlerine müdahale şeklinde niteleyerek kınadı. Yaptırım kararının temelsiz ve uydurma iddialara dayandığı öne sürülen açıklamada, karar ayrıca siyasi hedeflere ulaşmak için araç olarak insan haklarının istismar edildiğinin bir göstergesi şeklinde nitelendirildi. Açıklamada, Avrupa Birliği'nin yaptırım kararına yanıt olarak yakında Avrupalı kişi ve kurumlara karşı yaptırımlar uygulanacağı belirtildi. Avrupa Konseyi, Mahsa Emini'nin ölümünün ardından ülke çapına yayılan protestolara müdahale eden bazı İranlı güvenlik yetkililerine, İletişim ve Bilgi Teknolojileri Bakanı İsa Zarepur'a yönelik dün yaptırım kararı aldığını duyurmuştu.